Teşekkürler analiz masası. Şampiyonluk Ligi'nin ilk gününün son maç serisinde Fenerbahçe Aurora arasında yaşanan mücadeleden Fenerbahçe 3 puanla çıkmayı başardı. Yanımda Fenerbahçe e-Spor'un kaptanı Thaldrin var. Thaldrin, hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk. Yorgunum biraz. Hani ağır bir mücadeleden çıktık ama mutluyum.
Thaldrin, 1907 Fenerbahçe olarak bu iki mevsim arasını nasıl değerlendirdiniz?
Ya aslında biz bana kalırsa diğer takımlara oranla bir 3-4 kat daha fazla çalıştık. Hani biz insanlar tatildeyken falan biz tatilimizi bir hafta tuttuk ve geri kalan bütün vaktimizi antrenmana ayırdık. Hani bunun ekmeğini yemeyi, daha doğrusu daha rahat yemeyi düşünüyorduk. Hani bu seri bizim için bayağı zorlu geçti. Biz bu kadar çarpışacağımızı düşünmüyorduk yani, öyle söyleyeyim. Ama bakalım yani bayağı antrenmanı verimli bir vakitte yaptığımızı düşünüyorum. Bunun da ekmeğini yiyeceğimizi düşünüyorum.
Şimdi sen bahsedince serinin iki maçında da erken oyunda aslında biraz geriye düşmenize rağmen ilk maçta çabuk çıktınız. İkinci maçta biraz daha git gel oldu ama bu erken oyunda yaşadığınız sıkıntıların sence en önemli sebebi nedir?
Kişisel hatalar, yani bunun en temiz özeti kişisel hatalar diyebilirim. Çok fazla hata yaptık. Hani ben de yaptım, diğer insanlar da yaptı. Bunlar oyunun kartopu etkisine yakalanmasına sebep oldu. Hani ondan sonra bizim artık oyunu devralmamız gerekiyordu. İşte oyunlar yapıp bir yerde birilerini yakalayıp. Hani o durumlara geldi. İki oyunda da aynı şekilde hatalar yaptık. Bu yüzden zorlandık. Hani ilk oyun daha kolaydı çünkü karşı takımın bazı eksiklikleri vardı, öyle söyleyeyim, takım kompozisyonunda. Ama ikinci oyun daha dengeliydi takım kompozisyonları. Hem işte koridorları daha rahat temizleyebiliyorlardı, oyunu uzatabiliyorlardı. O yüzden biraz sıkıntı yaşadık. Ama her ne kadar sekteye uğrasak da kazandık.
Tamam, belki bu soru için biraz erken olabilir ama geçtiğimiz mevsime göre takımdan beklentin nedir?
Yani zaten yola çıkarken de TBF'de şampiyonluk hedefini yola yani koymuştuk. Hani bu yolda da buna uygun çalışıyoruz, ediniyoruz. Hani hedefe de ulaşacağımızdan eminiz, böyle söyleyeyim.
İyi şanslar o zaman size bu mevsimde de. İlk günü kapatıyoruz bu maçlarla böylece. Ben Zeynep Misklik Gençer röportaj alanında sizinle beraberdim. Sürçülisan eylediysem ki eyledim. Lütfen beni mazur görün. İlk günün heyecanı aynı zamanda nickimin de hakkını vermem gerekiyordu. Tekrar sizdeyiz analiz masası.
Teşekkürler.